Oyuncu aksesuarlarında yeni ürünler durdurak bilmeden pazara çıkmaya devam ediyor. Razer'dan da son dönemde farklı alanlarda pek çok ürün gördük. Bu defa ise elimde Razer Basilisk V3 Pro var. Razer bu modelde selef model olan Basilisk V3 modeline göre önemli güncellemeler yapmış. Gerçekten ve üst düzey özelliklerle profesyonel oyuncuları hedefleyen bir fare tasarlamak istemiş. Razer'ın oyuncu aksesuarları alanındaki tecrübesiyle şekillenen bu fare özellikle rekabetçi oyuncular ve teknoloji meraklıları için dikkat çekici özelliklere sahip. Gerçekten biraz kullandığınızda bunu fark ediyorsunuz. Gelişmiş sensör teknolojisi, kablosuz özgürlük, masa üstünde akıcı şekilde kayan tasarımı ve tamamen kişiselleştirilebilir yapısıyla gerçekten bu alanda dikkat çeken Basilisk V3 Pro oyun deneyimini bir üst seviyeye taşımayı hedefliyor. Takip edenler hatırlayacaktır zaten, serinin daha önceki modellerini kullanmış ve her birinin incelemelerini de sizlerle peyderpey paylaşmıştım. Şimdi de V3 Pro'ya yakından bakacağız. Bakalım ne kadar iyi olmuş. Razer Basilisk V3 Pro ilk bakışta Basilisk serisinin ayırt edici ergonomik çizgilerini taşımaya devam eden bir tasarımla karşımıza çıkan bir fare. Sağ elini kullanan kullanıcılar, oyuncular için özel olarak tasarlanmış olan bu fare avuç içi ve parmak desteği sunarak uzun süreli kullanımlarda konforu ön plana çıkartmayı hedefleyen bir tasarım dilini benimsiyor. Ancak elbette bu durum aynı zamanda solak kullanıcılar için de bir dezavantaj yaratıyor ve fareyi sol elle kullananlar için uygun olmadığını anlamına geliyor. O anlamda solaklar üzülecekler bu fareyi kullanamayacakları için. Farenin siyah ve beyaz renk seçenekleri de bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Bendeki beyaz renkli modeli zaten. Gördüğünüz gibi mat beyaz yüzeyi hem şık bir görünüm sunuyor hem de parmak izi ve terlemeyi en aza indirgeyerek temiz bir kullanım sağlıyor. Daha önce de kullandığım V3 modelindeki deneyimime göre bu konuda bir sorun yaşamayacaksınız. Elbette arada sırada silmek iyi olacak ve fakat genel itibariyle uzun kullanımlarda mümkün mertebe temiz görünmeye devam edeceğini söyleyebilirim beyaz renkli modeliyle. Cihazın malzeme kalitesi ise bu seriden alıştığımız gibi oldukça yüksek zaten. Aksini düşünemiyordum ben Razer'dan. Farenin elinize oturuşu ve tuşların hissiyatı gerçekten premium bir ürünle karşı karşıya olduğunuzu belli ediyor ve zaten aslında genel olarak şöyle baktığınızda da elinizde bir teknoloji harikası olduğunu da söyleyebilirim. Bu arada devam etmeden önce önemli bir bilgi: Razer Basilisk V3 Pro hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanılabiliyor. Hatırlarsanız Razer Basilisk V3 modeli sadece kablolu olarak geliyordu. V3 Pro olan bu modelde ise kablosuz kullanım da mevcut. Zaten buna daha sonra detaylı olarak geleceğim.
Şimdi farenin sağ tarafına baktığımızda burada serçe parmağınızın yerleşeceği bir dayanak noktası bulunduğunu görüyoruz. Bu sayede fareyi kaldırma veya sürükleme anlarında daha iyi bir kavrayış sağlıyor buradaki pürüzlü yüzey. Sol tarafta ise yine tabii ki Basilisk serisinden alıştığımız gibi baş parmağın rahatça konumlanabileceği dokulu bir yüzeyde burada yer alıyor ve hemen üzerinde programlanabilir tuşların olduğunu görüyoruz. Özellikle nişancı tuşu olarak bilinen programlanabilir tuş anlık DPI düşürme gibi kritik görevler için kolayca erişilebilir durumda FPS oyunlarında sniperlar özellikle kullanacaklardır. Yine DPI tuşunun üzerinde de ikinci bir tuş daha bulunuyor ki bu da fare tekerleğinin serbest dönmesini veya adım adım dönmesini sağlayan bir teknoloji. Bu durumda tekerleği her çevirdiğinizde tık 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 diye çevirme seslerini duyabiliyorsunuz ve yukarı aşağı tarama hissini daha iyi alabiliyorsunuz. Bu gerçekten etkili bir çözüm olmuş. Bu tekerlek hem geleneksel tıklamalı modda hem de serbest dönüş modunda çalışabiliyor dediğim gibi. Ayrıca tekerleğin yanlara doğru eğilebilir olması da ekstra iki programlanabilir fonksiyon tuşu daha bize kazandırıyor. Bunu da söylemiş olayım. Farenin alt kısmına geldiğimizde yine yüksek kaliteli PTFE ayakların yer aldığını görüyoruz. Skatezler burada yer alıyor. Bu ayaklar farenin her yüzeyde pürüzsüz ve hızlı bir şekilde kaymasını sağlayacak ölçüde. Merkezde ise konumlandırılmış Focus Pro optik sensör ve hemen yanında da kablosuz bağlantı modları arasında geçiş yapmanızı sağlayan bir anahtar bulunuyor. Ayrıca tabii ki Razer'ın ChromaRGB aydınlatması farenin tasarımına da estetik bir katkıda bulunuyor. Yanlarda ve kaydırma tekerleğinin etrafında, çevresinde yer alan aydınlatma bölgeleri Razer'ın tabii ki bildiğimiz Synapse yazılımı ile tamamen kişiselleştirilebiliyor ve oyun içi olaylara tepki verebiliyor. Bu farenin genel görünümünü oldukça çekici kılan bir detay ve oyuncu odalarında dinamik bir hava kattığını da söyleyebilirim. Kablosuz şarj için ayrıca satılan Razer Mouse Dock Pro ile uyumlu olduğunun da altını çizmem lazım. Ancak bu dock olmasa da USB kablosuyla da şarj edebiliyorsunuz. Razer Basilisk V3 Pro'nun en önemli teknik özelliklerinden biri Razer'ın kendi geliştirdiği Focus Pro K optik sensörü. Bu sensör 750 IPS takip hızı ve 70G ivmelenme sunarak en ufak hareketlerin bile kusursuzca algılanmasını sağlayabiliyor. Bu değerler özellikle hızlı, tempolu ve rekabetçi oyunlarda farenin her komuta anında tepki vermesi için hayati önem taşıyor. Sensörün asimetrik cutoff özelliği sayesinde fare tuşlarının kalkıp inme yüksekliği ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Bu da kullanıcılara hassas kontrol imkanı sunuyor. Performans açısından Basilisk V3 Pro sunduğu kablosuz bağlantı seçenekleriyle de öne çıkıyor. Razer'ın HyperSpeed Wireless teknolojisi 2.4 GHz frekansında ultra düşük gecikme süresiyle Kablolu fare performansına yakın bir hız sunuyor. Ayrıca Bluetooth desteği de var tabii ki. Bluetooth bağlantı seçeneği de mevcut ki daha uzun pil ömrü gerektiren veya oyun dışı kullanımlar için ideal bir alternatif sunuyor. Elbette istediğin zaman kablolu kullanım da mümkün. Farenin Optical Mouse Switch Gen 3 isimli optik anahtarları mekanik anahtarlara göre daha hızlı tepki süresi ve daha uzun ömür sunuyor. Markanın açıklamasına göre bu arada onu söyleyeyim, 90 milyon tıklamaya kadar ömür süresi var bu anahtarların. Yine bu anahtarlar çift tıklama sorunlarını ortadan kaldırırken her tıklamanın net ve tatmin edici geri bildirim vermesini de sağlıyor diyebilirim. Bu noktada Razer Basilisk serisini zaten daha önce kullanmış olanlar bu farede bu dediklerim karşılığını alacaklarını da emin olabilirler. Diğer yandan şunu söylemeyi unutmayayım. Bu 2.4 GHz dongle'ı kutu içerisinden bu setle beraber çıkarken aynı zamanda bunu yine kutunun altındaki alanına da muhafaza edebiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Yazılım tarafına geldiğimizde de Razer Synapse 3, Basilisk V3 Pro'nun tüm potansiyelini ortaya çıkaran kapsamlı bir araç. Bunu kurmadan bu fareyi tam olarak kullanamazsınız diyebilirim. Yani potansiyelinden faydalanamazsınız. Bu yazılım sayesinde 11 adet programlı bir tuşun her birine dilediğiniz fonksiyonu, makroyu veya klavye kısa yolunu atayabiliyorsunuz. DPI ayarları, az önce bahsettiğim işte polling rate, lift off, distance ayarları gibi hassasiyetle ilgili tüm parametreler Synapse üzerinden kolayca yapılandırılabiliyor. Bu arada incelemeyi noktalamadan önce Razer Basilisk V3 ile, yani selef model ile bu fare arasındaki, Razer Basilisk V3 Pro arasındaki farklılıklara da değinmek isterim. Çünkü elinde Basilisk V3 olanlar olabilir. O anlamda aradaki farkları bilsinler istedim. Basilisk V3, yani bir önceki fare sadece kablolu bağlantı seçeneği sunarken Basilisk V3 Pro hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanılabiliyor. Sensör açısından bakıldığında Basilisk V3'te 26.000 DPI hassasiyetine sahip Focus Plus optik sensör yer alıyordu. Bu modelde ise daha gelişmiş ve daha hassas Focus Pro sensörüyle geliyor. Öte yandan iki modelde de 11 adet programlanabilir tuş yer alsa da V3 Pro'da kullanılan switchlerin daha yeni 3. nesil olarak ve daha dayanıklı olduğunu da belirtmek lazım. Bu noktada farklılık var. Ayrıca eski modelde 11 RGB aydınlatma bölgesi varken V3 Pro'da 13 ayrı bölgeye RGB aydınlatma yerleştirilmiş. Bunun yanında yine V3 Pro modeli dahili şarjlı bir bataryaya sahipken V3, yani eski fare, tamamen kablolu olduğundan dolayı batarya içermiyor tabii ki. Son olarak V3 Pro modeli kablosuz şarj desteğiyle daha yüksek kişiselleştirme seçenekleriyle üst seviye bir deneyim sunarken Basilisk V3, yani selef model, daha uygun fiyatlı ve temel özelliklerle öne çıkıyor. Bu farklar Özellikle kablosuz kullanım ve daha gelişmiş teknolojileri isteyen kullanıcılar için V3 Pro'yu öne çıkarsa da bu noktada seçim size kalıyor. Baktığımda Razer çünkü yeni model için önemli güncellemeler yapmış diyebilirim. Fakat elinde eski fare V3 modeli de varsa, çünkü o fare de gerçekten ben de uzun süre kullandım, hala kullanıyorum. O anlamda performansını üst seviyede oyunculara sunan bir fare. Evet, inceleme sonuna geldik. Gerçekten uzun bir inceleme oldu. Şimdi Razer Basilisk V3 hakkında, V3 Pro hakkında görüşümü toparlamak gerekirse Razer Basilisk V3 Pro oyunculara ve teknoloji meraklarına hitap eden performans ve kişiselleştirilebilirliği bir araya getiren etkileyici bir kablosuz oyuncu faresi olarak öne çıkıyor. Bence rekabetçi oyunlarda üst düzey bir deneyim sunuyor. Eski modele göre kablosuz yapıda sunulması zaten başka bir şey. Gerçekten. Öte yandan ergonomik tasarımı, akıllı kaydırma tekerleği ve kapsamlı RGB aydınlatmasıyla hem göze hem de ele hitap eden başarılı bir oyuncu faresi ortaya çıkmış. Yine Razer Synapse 3 yazılımı ile farenin tüm potansiyelini ortaya çıkartabiliyorsunuz zaten. Kullanıcılara derinlemesine kontrol imkanı sunuyor bu yazılımda. Ancak sunduğu özellikler ve cihaz tasarımının yüksek kalitesi masa üzerine gerçekten yağ gibi akışı göz önüne alındığında Basilisk V3 Pro profesyonel oyuncular için yatırıma değen bir ürün olabilir. Ancak elbette her zaman söylediğim gibi bu noktada seçim yine sizlerin olacak. V3 Pro'nuz varsa, yani V3 modeliniz varsa, Basilisk V3 varsa ona sahip olmaya devam edin. Gözünüz gibi bakın, V3 Pro pahalı bir seçenek fakat dediğim gibi özellikleriyle üst seviye bir model olarak karşımıza çıkıyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız, yorumlarınız varsa yine aşağıda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.